Değerli öğretmenlerimiz, yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyoruz. Ulus olarak, toplum olarak sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Okuyan bir toplum, düşünen, sorgulayan bir toplum, üreten bir toplum olabilmek için rehberimiz sizlersiniz. Birbirine saygı duyan, güzel sanatların her birinden zevk alan, bağımsız ve laik cumhuriyetimize inanan ve güvenen yurttaşların yetiştirilmesi için sadece ve sadece sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. Her şey sizin elinizde. Değerli öğretmen arkadaşlarım, insanların öğrenim yaşamında unutamadıkları öğretmenler vardır. Bu öğretmenlerden biri olmak, insanların anısında ömür boyu yaşamak sizin elinizde. Sizler bilginiz, giyim kuşamınız ve davranışlarınız ile güzel dilimizi çok iyi bir şekilde kullanabilmeniz ile güzel dilimiz Türkçemizi çok iyi bir şekilde konuşup yazabilmeniz ile öğrencilerinizin gönüllerinde taht kuracaksınız. Değerli öğretmenlerimiz, bütün öğretmen adaylarının Türk ulusunun ve çağımızın değerleriyle donatılmış olarak yetiştirilmesini istiyoruz. Artık ondan sonra da bir daha kariyer sınavlarına alınmalarını, bilgi beceri yönünden gruplara ayrılmalarını uygun bulmuyoruz. Ülkemizin, ulusumuzun ihtiyacı olan sayıda öğretmenimizin çok donanımlı bir şekilde yetiştirilmesini ve bunların hepsinin göreve atanmasını istiyoruz. Eğitim tarihimizde çok önemli bir yeri olan köy enstitüleri bu anlayış ile kurulmuş, öğretmen yetiştirmiş ve ülkemizde eğitim öğretim bütünlüğünü sağlamışlardır. Ülkemiz kuzeyden güneye, doğudan batıya aynı anlayıştaki öğretmenlerin eğitim öğretim verdiği bir okul ile donatılmıştır.
Diğer yandan öğretmenlerimizin kamu görevlileri arasında en yüksek gelir ile en yüksek maaş ile ödüllendirmelerini istiyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'e öğretmenlerin maaşı ne olabilir diye sorulduğu zaman sözü yanıtı şu olmuştur. Milletvekili maaşından az olmasın demiştir. Bugün de öğretmenlerimizin geçim derdi olmadan okula gelebilmeleri, sınıfa girebilmeleri ve öğrencileriyle baş başa kalabilmelerini istiyoruz. Değerli öğretmen arkadaşlarım, hep birlikte aynı ülkede yaşıyoruz. <clears throat> Pardon. Hep birlikte aynı ülkede yaşıyoruz. Çocuklarımız için harcayacağınız her emek toplumumuzun önünü açacak yol haritasını belirleyecektir. Yeni Kuşak Köy Enstitüler Derneği olarak Öğretmenler Gününüzü bir kez daha kutlarken başarılı çalışmalarınızın devamını dilerim.